Şimdi şöyle bir şey var. Aşıktan dost olur mu diye bir cümle. <laughs> Bu cümle ilginç bir cümle. Yani aşık olan bir insanla, yani birisine aşık olan bir insanla dost olabilir misin gibi bir sorun. Ya da o sana dost olur mu, sen ona dost olur musun gibi bir sorun. Şimdi bu sorunun şöyle bir durumu var. Yani bu aşık kişi hiçbir şekilde aşık olmadığı kişilerle bir ilişki kurmayacaktır zaten. Yani net ilişki kurmayacaktır. Tek odaklandığı kişi aşık olduğu kişidir. Yani sen develenip dururken dost olarak falan ilk fırsatta sana tekmeyi vuracaktır. Ya da zaten hep vurmuştur. İlk başta tekmeyi vurmuştur zaten. Başkasına aşıktır. Bütün odağı onadır. Yani bütün manyaklığı o aşık olduğu kişiyedir. Sen de orada bir figüransındır aslında. Bu Platon'un Phaidros'unda geçer. Yani bu hikaye. Phaidros böyle bir giriş yapar. Yani aşıktan dost olmaz diye. Doğru mudur? Çok doğrudur bana göre yani bu. Aşık kişiyle dost olmayacaksın yani net olarak. Bunu söyleyebilir miyiz? Bir gidelim bakalım. Yani bir tartışalım, ondan sonra söyleyeceğiz mi söylemeyeceğiz mi bakarız. Şimdi aşıkta şöyle bir durum var. Aşık kişi aşık olduğu kişiyi Dionoia ve Phronesis'ten alıkoymak için uğraşır. Denilebilir mi? Denilebilir. Yani Phronesis ve Dionoia'dan kastım ne? Yani kasıt ne? Phronesis biraz daha böyle bir sağduyulu bir insanın anlatımıdır. Dionoia da düşünce demektir. Yani düşünce diyelim. Yani düşünen, sağduyulu, mantıklı bir insan. Aşık olmayan kişinin böyle özellikleri var. Aşık olan kişi de böyle özellikler yok. Aşık olan kişi de, yani Eros'a sahip olan kişi de tam olarak manya hali var. Yani bildiğimiz manyaklık. Bugün manik depresifin kullanıldığı kökenden bahsediyorum. Manikal aşırı hal. Buradaki manya böyle bir aşırılıktan daha ötesinde kendinden geçmiş bir şekilde ifade edilebilir manya hali. Yani tam bir manyaklık yani işte. Bu manyak aşık olduğu kişinin aslında çok değer verdiği, sevdiği, çok sevdiği kişilerle bağlantısını kırmak ister.
Onun en kutsal saydığı, en çok vaktini ayırdığı şeylerden ayırmak ister. Onu aşağı çekmek ister. Onu güçsüzleştirmek ister. Neden bunu yapar? Çünkü kıskandığı için. Neden kıskanır? Çünkü ona değer vermediği için. Kendisine de onun gibi aşık olmasını ister. Eşitlemek ister yani. Eşitlik ister. Çünkü bir taraf çok acı çekiyordur yani aşık olan kişi. Bu yüzden kıskanır. Yani o yüzden Phronesis'ten ve Dionoia'dan onu azade etmeye çalışır yani. Onun sağduyusunu yok etmeye çalışır. Onun nusunu, aklını almaya çalışır. Tüm manyaklık onadır mesela diyelim. Yani burada aşık köle değildir aslında. Öyle söyleyebiliriz. Yani tabii bir açıdan köledir ama tam olarak köle değildir. Yani köleleştirmeye çalışan bir varlıktır. Burada tehlikeli olan aşıktır yani. Sıkıntılı kısım aşık olan kısımdır. Çünkü aşık olmayan karşı taraf hala sağduyuya sahiptir. Yani nusu akla sahiptir. Sofrosune'ye sahiptir. Yani aklını başını toplamış mantıklı olarak düşünüyordur. Ama karşı taraf Erostos'a sahip. Yani Erostos birisi, aşık birisi, manyaya sahip, manyak birisi. Onda akıl aranmaz. Ama bu hikaye böyle gitmez tabii ki. Yani bu Eros sonsuza kadar sürmediği için böyle bir sorun var. Yani öyle de denilebilir herhalde, bilemiyorum. Şimdi çok büyük konuşmayalım ama bu Eros gidince apistis oluşur mesela. Tamam mı? Bu apistis ne? Pistis inanç demek. Apistis de inançsızlık. Yani ne diyorum? Aşk biter. Ortada bir şey kalmaz. Aşk gidince akıl ortaya çıkar. O zaman daha öncesinde verilen sözler tutulmaz. Yani yana yakıla konuşan aşık, bu aşk birden gidince, yani bu Eros gidince birden önceden verdiği bütün sözleri tutmaktan vazgeçer. Sözleri tutamayacağını gördüğü için de zaten sevgiliden kaçar. Tamam mı? Hikaye böyle aslında biraz. O yüzden bu aşığın ilgisi iyi niyetten değildir. Yani bir eunoia denilen şey. Yani bu ilgi kişinin ya çok saf, çok temiz, sadece beni seviyor gibi bir yerinden gelmiyor denilebilir. Bu tamamen plesmonedir. Doygunluk eksiği. Ne doygunluk eksiği bu? Tam olarak o aşkın açtığı çukur. O çukurun doyması lazım.
Orada eksiklik var. Onun için yapıyor o manyaklıkları. Manya hali zaten buradan geliyor. O boşluk. Boşluk olunca manyaklaşıyorsun işte ya. Bunun bir genel açıklaması bu. Şimdi çok güzel bir hikaye anlatımı yapıyoruz. Güzel aşk hikayeleri, aşk sanatları falan. Ama benim burada ilgimi çeken kısım Eros'tan ziyade. Yani Eros'la Logos'u karşı karşıya koyduk burada, eyvallah. Bunu bir kenara atalım. Bu ayrı bir konu olsun. Buradaki sorun edeceğim kısım manya halidir. Bu manyaklaşmak illa böyle bir aşk şeyiyle, Eros'uyla falan olmuyor sadece tabii ki. Ama bu bir provadır. Manyaklığın provasıdır. Yani bu sağduyuyu bir şekilde aşman lazım. Var olan sağduyunu, yani aklını, Nus'u, Dionoia'yı, Sofrosyne'yi bir şekilde aşman lazım. Başlangıçtan sona kadar sahip olduğun mantıklı bir kafa, sağduyulu bir kafayla bu hayatta yaşayamazsın. Ve bunu aşman lazım. Bu da zaten sıkıcı. Böyle bir şey yok zaten. Bunu aşabileceğin tek yol manya halidir işte. Bu manyaklıktır. Bu manyaklıklarla aşabiliyorsun. Hatta bu manyaklıklar olmasa kişi büyük felaketlere dayanamaz. Ama tabii ki büyük felaket önemli bir kavram. Şimdi bu büyük felaketler tabii ki göreceli denilebilir isim olarak sadece. Çok şey var büyük felaket olarak. Yani sadece büyük felaketi deprem olarak düşünmemek lazım. Kişinin bir sürü durumu var sonuç olarak ve bunlar kişide ne kadar felaket yaratıyor? Bunlar zaten olayın başıdır. Ne şekilde, ne zamanda, nasıl oldu sorusu çok önemlidir. Olaylar ortak olsa bile yaşattığı felaketler ayrıdır denilebilir. Burada bir kıyaslama yapamayacağım tam olarak. O yüzden büyük felaketler çok gariptir ve bu büyük felaketler sonunda eğer uygun bir manya hali geldiyse o zaman bir lusis mümkün olabilir. Yani bir saflaşma, o felaketi kaybetme. Yani bu lusis'in iki tane anlamı var yani. Hem özgür kılma hem de kaybetme. Bir de purification var mesela, saflaşma. Hem kendini kaybediyorsun, yani aslında kendinden çıkıyorsun da denilebilir. Yani bir kılıf atıyorsun da denilebilir. Hem saflaşıyorsun da denilebilir. Yani pürüpak bir şekilde oluyorsun da denilebilir. Yani asla ulaşıyorsun aslında, belki üzerinde posalar vardı ve o posaları atıyorsun denilebilir. Ve özgür kılma da denilebilir. Ama bu özgür kılma tabii biraz yani işte o manada yani en azından o büyük felaketin posasını atmışsın manasında bir liberation, özgür kılma gibi söylenebilir belki. Ama tabii Bu manya halinin şeyden gelmesi gerekiyor yani. Musalardan. Bu arada bu anlattığım kavramların %99'u şeyde geçiyor yani. Platon Phaidros'ta. O yüzden hani kendim söylemiyorum yani. Kavramlar bana ait değil. Neyse. Yani bu manya halinin manya haliyle katakoke diye bir hal var. Bu da bildiğimiz saplantıdır yani. Obsesif saplantı diyelim ama nasıl bir saplantı? İlhamlı bir saplantı. Yani bir esinlenmeyle gelmiş saplantı diyelim buna. Böyle ikisi arasında bir şey yani. Tam obsesiflik değil ama kafayı kırmışlık ama böyle bir cin çarpması falan. Böyle bir arada yani hepsini toplayabilirsin. Yani o yüzden katakoke diye söylüyorum yani daha doğrusu. Zor okunuyor ama yani tek bir kelimeyle çeviremiyorum. O manada diyorum. Hani tam olarak bir ermişlik değil. Yani bu ermiş yani katakoke ermişlik seviyesi değil de bu manya haliyle katakoke birleşip seni bir yere çıkartabiliyor. Yani o felaket karşısında. Ama o felaketin gelmesi lazım. Öyle bir durum var. O felaketin gelmeme ihtimali nedir diye düşünüyorum. O da ayrı bir şey. Ama burada önemli olan kısım Musalar. Musa gelmesi lazım yani. Yani Musa dedim Moses olarak değil işte. Bizim Hazreti Musa'dan bahsetmiyorum yani. Musa Muse yani işte. İlham perisi. Bu ilham perisinin de sana bir dokunması lazım. Hem bu Musa sana büyük felaketlerde mi dokunuyor yoksa bu manya halini yaşadıktan sonraki zamanda mı dokunuyor onu bilemem. Yani buna metafor dersin, gerçek dersin. Hiçbir kısımda bunu darlayamam ama o şeyin, o tonun dokunması lazım. Ve mesela Platon işte burada diyecek ki yani bu dokunmazsa yani bu Musa'nın dokunmadığı kişiler akıl yoluyla buna ulaşmak isterlerse ulaşamazlar diyecek yani. Yani akıl yoluyla olmaz bu iş. Yani bu Musa aslında şey, hani bu musike de vardır mesela. Aynı kökler, aynı şeyler. Musike de mesela bildiğimiz müzik. Aslında bir harmoni. Yani bir şeyi var, uyumu var. Her şey müzik olamaz mesela. Böyle bir kolay kolay müzik olamaz ya da kolay kolay her şey poetik olamaz, şiir olamaz. Olursa da işte güzel olmaz diyor işte Platon. Yani hani o Musa bir dokunacak herkese.
Hani bu sanat işlerinden çok anlamam ben ama demek istediği şeyi en azından sadece hani şiir ve müzik olarak düşünmediğin zaman anlayabilirsin diye düşünüyorum. Burada aslında anlatmaya çalıştığı şey o değil. Yani burada aslında anlatmaya çalıştığı biraz daha şey. Yani bu manya halinin kendisi. Yani bu uygun bir şekilde sana gelirse sorunu var. Ya bu tam olarak eğer bir içinde kılıf atmayı bekleyen bir ruhun varsa mesela tam olarak onun için gerekli olan bir şey. Ve mesela aşkta yani Eros'ta bunu görebiliyorsun. Bu manyayı sana yaşatıyor. Ve o yüzden bir sürü delilik yapıyorsun falan. Yani saçma bir sürü şey yapıyorsun. Yani her zaman sağduyu iyi değildir diyor zaten. Yani ama bu manyaklık gerekli tabii ki. Yani bu manya hali %100 gerekli. Mecbursun yani bu saçma sapan işlerden kılıf atabilmen için gerekli bir şey bu. Yoksa anlamsızlık noktasından bahsetmiyorum yani. O manyaklık olduğu için dünyada birçok şey anlamlı gelebilir. Yani anlamlı hale getirebiliyorsun. Çünkü o manyakta ulaşman lazım bir şekilde. Yani bu son dönem yazarları mı diyelim, bilimi mi diyelim, psikoloji bilimi diyelim, bilemedim şimdi hangisini söyleyeyim ama işte bu yaşlara ayırırlar ya işte 30 yaş, 60 yaş, 40 yaş diye falan. Yani bunlar bana çok saçma gelir yani bu bölümlemeler. Yani ne oluyor yani 30 yaşında birden olaylar mı değişiyor? 40 yaşında birden bir şeyler mi değişiyor diye düşünürüm. Yani bunun tabii ki elbette bir açıklamaları biyolojik olarak oluyor. Lakin burada asıl önemli kısım bana göre manya halidir. Manyaklıklardır. Bu manyaklıklar kılıf attırır bana göre. Büyümenin, yani büyüme diye bir şey varsa tam olarak böyle olabilir diye düşünürüm. Yani belli bir tarihsel, zamansal yıla hapsedilmiş yaş gruplarını beğenmem. Yani bu anlayışı beğenmem açıkçası. Yani bu manya olduğu için dünyada boş olarak gördüğüm, ya bu insanlarla boşa takılmışım, şunlarla boşa iş yapmışım, bunlarla şunu yapmışım dediğim bütün her şeyin anlamlı hale gelmesi sağlanıyor.
Yani bana o manyayı yaşatmak içinmiş aslında. Yoksa diğer türlü bir açıklaması yok. Hepsi bir felaket aslında. Büyük bir felaket. Yani geçmişime baktığımda büyük bir felaket. Bomboş emekler, bomboş faaliyetler. Ama hepsi işte beni manyaklaştırmış bir noktada. Ve bana kılıf attırmış yani. Daha doğrusu. Ve o zaman hayat anlamlı oluyor. Ama amaç bulamıyorsun. Yani telos yok. Telos diye bir şeyden bahsedemem ama anlam oluşabilir. Dünyada anlam bulunabilir. Anlam kurulabilir. Yani şu an manya ile mesela geçmişimdeki saçma bağlantıları anlamlı hale getirebiliyorum. Yani hepsine bir neden sonuç ilişkisi sokabiliyorum bu arada. Ha belki yanlış bir yolda olabilirim. Bu ayrı bir şey ama anlam zaten bana özgü olduğu için, kişiye özgü olduğu için bunda bir sıkıntı yok. Ama amaç dediğim şey amaç. Bana göre amaç buralardan da çıkmaz. Amaç bu dünyadan çıkmaz yani. Bu dünyadan bence amaç bulamazsın diye düşünürüm. Hani yüce bir amaç falan. Yani bu dünyaya bakarak çıkartamazsın. Hani belki inanırsın diyeceğim ama bilemiyorum. Yani zaten inanırsın herhalde. Başka bir şey yok. Başka bir yol bilmiyorum daha doğrusu. Bir mantıksal açıklamam yok. Bu da böyle bitsin.